Herkese selamünaleyküm. Bugün sizlere takipçi ve arkadaş kasma hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu benim gerçek face'im. Bir sıkıntı falan olursa beni ekleyebilirsiniz. Ben fake hesaptan yapacağım. Bu hesaptan yapacağım. Arkadaşlar ilk önce Google'ye geliyoruz. Google'ye beğen.us takipçi yazıp enter'a basıyoruz. Likeme arkadaş ekleme. Ben yaptığım için çıkış yapacağım. Buraya tıklayarak kodu alabilirsiniz. 5 saniye bekleyeceğiz arkadaşlar reklamı geçmek için. Bir de arkadaşlar ikinci kodu alacağız. Üçüncü kodda böyle hata veriyor. İkinci kodu CTRL C ile alabilirsiniz. Buraya da CTRL V ile yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle giriş yap diyorsunuz. Zaten burada sizin böyle Facebook adınızı veriyor. Yani takipçi kasma adınızı. İşlemi başlat diyerek bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlem tamamlandı diyor. Ana sayfaya geri dönüp işlemi tekrar başlatabilirsiniz. Sayfayı yenileyelim arkadaşlar. Böyle 6 istek falan geliyor. Akşam olduğu için görüyorsunuz. Saat 9-10 gibi olduğu için az gelir. Şu an 51 takipçi olduk. 48 miydi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Böyle sürekli ana sayfaya geri dön yaparsanız daha çok olur. Şimdi arkadaşlar size normal fotoğraf falan beğendirmeyi göstereceğim. Google'e Likeme Facebook beğeni yazarsanız zaten çıkar. Burada da buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bir de burada da ikinci kodu alacaksınız arkadaşlar. İkinci kodu aldık arkadaşlar. Üçüncü de böyle hata veriyor. Tekrar söyleyeyim. Buraya yapıştırıp giriş yapalım. Böyle. Burada 30 beğeni diyor arkadaşlar. Linkinize gelin. Mesela profil fotoğraf. Şöyle tıklıyoruz. Böyle beğendirmeye başla.
Bakın arkadaşlar. Yavaş yavaş beğeniler geliyor. Gördüğünüz gibi. Ya daha sabah, daha doğrusu sabah daha çok geliyor. Akşam olduğu için az geliyor. Bir dakika, bunda sayfa beğenleri çalışmıyor. Söyleyeyim de. Ana sayfaya geri dön diyerek yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar, izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.